Fotoğraf gezgini fotoğrafın peşinde keşfedilen yeni ülkeleri sizlere aktarmaya devam ediyor.
बाजार में मैं तो ठुमका लगा के शर्मा गई, बोली घूंघर बदल के मैं आ गई, मुझको नचा के नच ले, आजा नच ले नच ले मेरे यार, तू नच ले झनक झनक झनकार, हो नच ले नच ले मेरे यार, तू नच ले, अब तो लुटा है बाजार, सबको बुला तू नच ले, अब तो लुटा है बाजार।
Renkli kültürler, farklı lezzetler ve alternatif seyahat rotaları fotoğraf gezginiyle ekranlarınıza geliyor.
मेरे यार तू नच ले झनक झनक झनकार, हो नच ले नच ले मेरे यार, तू नच ले, अब तो लुटा है बाजार।
Az sonra fotoğraf gezgininin sırt çantalı dörtlüsü Hindistan'ın Antalya'sı Goa'da tabiat ve kültürle harmanlanmış bir atmosferde fotoğraf çekiyor. Balıkçılıktan tarıma Hindistan köylülerin yaşam biçimlerini görüntülüyor. Hindistan'ın en çok turist çeken eyaleti Goa'nın bilmediğiniz yönleri, okyanusta balıkçı tekneleriyle oynaşan yunuslar, en içten duygularla gülümseyerek dans eden kız öğrenciler ve gezginlerin objektifinden muhteşem kareler birazdan fotoğraf gezgininde.
पड़ी थी कि सोने में उसको रंगा गई, मैं रंगा के अटरिया पे आ गई, ओ मोहल्ले में कैसी मारा मार है, बोले मोची भी खुद को सुनार है, सबको नचा के नच ले, आजा नच ले नच ले मेरे यार, तू नच ले झनक झनक हो नच ले नच ले मेरे यार तू नच ले, अब तो लुटा है बाजार।
Sevgili dostlar, günaydın. Bu sabah yine erken kalktık. Çünkü Goa'da güneş çok güzel doğuyor. Amacımız e, balıkçıların dönüşünü fotoğraflamaktı. Gerçi ortada pek balıkçı yok ama yine gün çok güzel başlıyor. Ragıp, ne diyorsun?
Harika bir gün olacak. Deniz çok güzel. Güneş çok iyi görünüyor. Ee, etrafta çok güzel fotoğraflık malzeme var. Balıkçılar da yavaş yavaş gelecek herhalde. Ee, bekliyoruz şimdilik. İyi bir gün olsun.
Goa'daki ikinci günlerinde gün doğumunu ve balıkçıları görüntüleyebilmek için erkenden kalkan Niko Guido ve dostları çok geçmeden dört gözle bekledikleri balıkçıları buluyor ve Palolem sahilinde güneşle ortaya çıkan renklerin dansını fotoğraflamaya başlıyor.
दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है, दम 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 मस्त है, कैसी ये जस्त है, तेरी धुन में दिल है बंजारा।
Sabah ışığında ağlarını onarmaya çalışan balıkçıları sahilin farklı açılarından kadraja alan gezginler en sonunda umduklarını bulmuş gibi görünüyor. İstediklerini elde eden gezginler iyi bir kare yakalamış olmanın sevinciyle kendilerini Hint ezgilerine bırakıyor.
Ben burada başta eksi yedi ile sıfır yedi ile çalışıyorum. Daha bir, daha güzel.
Evet, bravo. Bravo, bravo. Ben de aynen. Aynen, aynen.
Şu anda otantik bir köprünün üzerindeyim. Aşağı yukarı kırk metre kadar uzunluğunda bir tahta köprü burası. Ee, üzerinden geçmek pek tekin gözükmüyor ama inanın çok sağlam. Ee, köprünün bittiği yerde bungalovlardan oluşan bir küçük e, tatil köyü var. Ee, tatil köyüne ulaşmanın tek yolu da bu köprü. Arka tarafta Hindistan cevizi ağaçları, onların altında balıkçı tekneleri ve arka tarafta da diğer bungalovlar. Ragıp beş dakika içinde hemen bir tekne ayarladı bize. Ragıp, ne diyorsun?
Bu kanallar sessizlik içerisinde yürünen, gidilen bir yolculuk. Ee, çok uzun sürmüyor. Çünkü çok büyük bir nehir değil. Ama bu nehri birlikte gitmek gerçekten çok hoş olacak. Gidelim bakalım nasıl olacak.
Goa sabahına orman içindeki nehirde sakin bir gezintiye çıkarak devam eden fotoğrafçılar, egzotik kuşlar ve nehirde basit yöntemlerle avlanan balıkçıları fotoğraflama şansını yakalıyor.
तेरी आंखें भूल भुलैया, बातें हैं भूल भुलैया, तेरे सपनों की गलियों में I keep looking for you baby. तेरी आंखें भूल भुलैया, बातें हैं भूल भुलैया, तेरे सपनों की गलियों में you keep driving me so crazy.
Goa, deniz turizminin yanı sıra barındırdığı tür çeşitliliği sayesinde yaban hayat turizminde de adından söz ettiren bir eyalet. Muson iklimi ve sahip olduğu orman çeşitliliği pek çok kuş türünün burada yaşamasına olanak veriyor. Ve bu da Goa'ya kuş gözlemciliği yapmak için gelen ziyaretçilerin sayısını arttırıyor.
Kanallarda doğayla iç içe, kanal boyunca süzülmek inanılmaz keyif veriyor. İnanın fotoğraf çekesi bile gelmiyor insanın. Çevreyi seyretmek çok daha keyifli bazen. Vay!
Goa kırk sekiz hayvan, altmış sürüngen, iki yüz yetmiş beşin üzerinde kuş türü ve bin beş yüz on iki bitki cinsiyle belgelenmiş türlere sahip ve sakin, doğayla iç içe bir tatil geçirmek isteyenler için ideal.
No one could she find for to come and sweet mind, but to wander alone on the Shore, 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 to wander alone on the shore. Oh. There was a brave
Bombay'ın gürültülü atmosferinden sıyrılmak isteyen gezginlerimizin de keyfine diyecek yok.
weather being steady and fair. Oh, I shall die, I shall die, this dear captain he cried. If I can't have that maid on the shore, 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 if I can't have that maid on the shore. Oh. After many persuasions they brought her on board.
Evet, harikaydı. Çok güzel fotoğraflar çektik ama çok keyifliydi.
Yurdal.
Dinlendik. Değişik kuşların uçarken fotoğraflarını bile yakalayabildik. Ama bence bu e, geziden en fazla Talat keyif aldı.
Çok çok güzel.
Bence de. Bugün öğleden sonra şoförlü bir araç kiraladık. Şoförümüzün adı Ramu. Ramu bizi gezdiriyor. Ee, ben, Volki, Yurdal e, araçla seyahat ediyoruz. Ee, Ragıp'la Talat ise motorla bizi takip etmeyi tercih ettiler. Gerçi Talat biraz yavaş gidiyor ama e, idare ediyoruz artık. Yavaş yavaş geliyorlar.
Slowly. Ha.
Hadi bakalım.
Araç ve motorlarla denizden uzaklaşıp iç kesimlere doğru yol alan dörtlü, bugün Goa köylülerinin yaşam biçimlerini görmeyi hedefliyor. Ekonomisi turizm, tarım ve balıkçılığa dayanan Goa eyaleti elbette en yüksek kazancı turizm sektöründen elde ediyor. Ancak Türkiye'den de tanıdık olduğumuz gibi tarımla uğraşan köyler turizmin yoğun olduğu bölgeler kadar şanslı değil. Portekiz ve İngiltere sömürge dönemlerinin etkisiyle Goa'nın Hindistan'ın diğer bölgelerine nazaran daha yüksek bir yaşam standardına sahip olduğunu geçen hafta söylemiştik. Ancak tarımla uğraşan köylülerle karşılaştıkça gezginlerimiz de bu istatistiğin geçersizleştiğini görebiliyorlar.
Goa yakınlarında bir orman köyünde geziyoruz. Ee, burası yüksek ağaçlarla dolu. Ee, köylü e, tarlalarını ekiyor. Onun dışında ileride galiba bir e, okul var. Müzik geldi. Ona doğru ilerliyoruz. Buradaki insanlar ve çocuklar çok mutlu gibi gözüküyorlar. Yurdal'ın peşine takıldılar.
Ee, köyün, küçücük köyün okulundayız. Gördüğünüz gibi kızlar e, üniformalarını giymişler. Biraz önce dans ediyorlardı ama bizim gelmemizle ara verdiler. Belki devam ederler. Ama hakikaten bu küçücük e, orman köyünde böyle enteresan güzel bir okulu bulmak e, bizi mutlu etti. Evet. <laughs> Bu küçük kızların gösterisi karşısında etkilenmemek mümkün değil. E, gerçekten gözlerimiz yaşardı. Bu küçücük köyde televizyon yok, telefon yok, teknoloji çok uzaklarda. Ama bu kızlar o kadar mutlu ki.
Fotoğraf gezilerine devam eden dörtlümüz bu köyde karşılarına çıkan kız öğrencilerin yaşam sevincinde yanlarına alıp orman içlerine doğru ilerlemeye devam ediyor.
मेरे लब पे है एक हसीना का नाम, मेरे लब पे है एक हसीना का नाम, जिसके
Ee, orman içlerinde bayağı ilerledik. Ee, aşağı yukarı bin beş yüz metreye kadar çıktık. Ve şu anda bir orman köyün içindeyiz. Fakat e, köylüler şu anda burada değil. E, tarlada çalışıyorlarmış. Küçük bir çocuk bizi buraya getirdi. E, şimdi buradan geri döneceğiz. Burada pek fotoğraf çekemedik ama doğa çok güzel, köy çok güzel, her şey çok güzel.
एक दीवाने का नाम जिसके आने से होता है दिन और जाने से होती है शाम।
मेरे लब पे है
Fotoğraf gezginleri yoğun ve verimli bir günün sonunda Palolem kumsalına geri dönüyorlar. Bugün Goa'nın içlerine doğru yaptıkları yolculuktan iyi fotoğraflarla dönen dörtlü, mutfağıyla nam salmış Goa'da bir restoranda kendilerini hoş bir akşam yemeğiyle ödüllendiriyor.
Sevgili dostlar, hayal gibi bir yerdeyiz. Adı Dreamcatcher. Ee, gündüz kanal turu yaparken e, kayıktan görmüştük burayı. Rezervasyonunu yaptırmıştık ve şu anda buradayız. Ragıp siparişleri veriyor. İnanılmaz keyifli bir yer. Ne diyorsun Yurdan?
Çok iyi. Evet, çok şık, çok güzel bir yer. Ya burada gördüğüm en güzel, en şık, en düzgün yer burası bence Goa'da. Yemekleri de yiyince bakacağız.
Zaten girer girmez buranın farkı hemen anlaşılıyor.
Ambiyansı çok farklı.
Ki fiyat olarak da odanın fiyat olarak da öbür taraftan iki katı rahat e, fiyatla verecekleri verirler burada.
Turkey, Turkey. You know? Turkey, Türk Ha.
Atmosfer, ambiyansı bambaşka bir yer, çok çok güzel bir yer.
Evet, yemeklerimizi söyledik. Bir kısmı geldi. Bu vegetable pakoda. Ee, yani sebzeli e, kızartma diyelim ona. İçinde sebzeler var. Ee, bunları yiyeceğiz. Yan tarafta hemen e, Hindistan yaz e, salatası diye bir şey var. Ben ilk kez deniyorum. İçinde deniz ürünleri de var ve şeyler var. Bir takım yeşillikler ve sebzeler var. Ee, birazdan da başka bir e, yiyeceğimiz gelecek. Vegetable yine e, sebzeli bir e, kiremitte sebzeli yemek gelecek.
Sebze yemekleri. Ağırlıkta burada tavuk var, pilav var. Bunları çok rahat yiyebilirler. Bu da sanırım e, una bula, un ve yumurtayla kızartılmış sebze. Dışında içinde sebze, karışık sebze var. Dışında ise un ve yumurta yapılmış bir bulamaca batırılıp kızgın yağda kızartılarak yapılmış oldukça lezzetli bir e, yiyecek.
Süt de geldi. Tamam canım, dengeyi sağlayayım.
Laisse le ciel, la terre, la mer caresser ton corps.
Vegetable Sizzler adını taşıyor. Doğu yemeklerinden İran e, ve Hindistan'da çok yaygın olarak e, yeniyor.
Bu Allah Allah, enteresan.
Sebzeden yapılan köfte. Evet. Burada e, şey olmayan, yani et, etle alakalı herhangi bir şey yok.
Hmm.
Vejetaryenler için.
Tamamen vejetaryen bu.
Çok güzel ya.
Buradaki insanların yüzde doksan dokuzu e, zayıf, fit insanlardır. Çünkü genellikle beslendikleri şey gördüğünüz gibi sebze.
जब दिल पे साहिल लगते हैं और शाम बेचारी आती है, दिल छुप के छुप के रोता है जब याद तुम्हारी आती है।
Ee, yarınki programımızdan da bahsedelim. Ee, yarın sabah yine çok erken kalkacağız. Saat yedi gibi. Ee, Ragıp e, bir yine tekneyle tur ayarladı. Yunusları görecekmişiz.
Evet.
Bakalım.
Evet, bu da.
Ondan sonra e, trene binmek için
Yani mi bu?
Evet.
Madgao'ya gitmemiz gerekiyor.
Bye.
Çünkü bekleme listesindeyiz
Bye.
What's up?
ve e, trenimiz normalde saat yedide ama dört saat önce istasyonda
No.
Bir tane daha söylüyorum.
olmamız gerekiyor.
One more.
Eğer e, yerlerimizi alabilirsek trenle gideceğiz.
One more. One more.
Alamazsak yarın akşam otobüse atlayıp otobüsle gitmemiz gereken yere gideceğiz.
Evet, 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 evet.
Değil mi Ragıp?
Yarınki yolumuz e, yine güney, güneye, Güney Hindistan'a inmeye devam ediyoruz. Koçin'e gidiyoruz. Koçin, e, Kerala eyaletinin başkenti. Kerala kendine özgü dili, kendine özgü kültürü, giysileriyle çok renkli bir eyalet. Oraya gideceğiz. E, orada çok renkli e, görüntüler size ulaştıracağız diye umut ediyorum. Umarım öyle olur. Görüşürüz.
Günaydın. Yeni bir güne merhaba. Goa üzerinde güneş tekrardan doğdu. Ee, ve biz bugün e, Yunus turuyla başlayacağız. Diğerlerinin uyanmasını, kalkmasını bekliyoruz. Çok erken olmasına rağmen insanlar sahilde koşuyor, yürüyor, spor yapıyor, yoga yapanlar var. Köpekler dolaşıyor. Burası şimdiden hareketlenmeye başlanmış durumda. Ee, bugün Goa'yı terk edeceğiz. Ama terk etmeden önce son bir kez Goa'yı yaşamak istiyoruz.
धीरे बन जाए ना कोई कहानी, देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी। धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी, दिल पर है दिलकश है दिलदार नजारे हैं, आज जमीन पर उतरे कितने सितारे हैं। अगलो।
Günaydın.
Günaydın.
Evet, yeni bir gün, yeni bir güne başlıyoruz.
Evet.
Tekneyle Yunuslara gidiyoruz bugün.
Yunus
Evet, Dolphin turuna gidiyoruz. Bakalım Yunus görebilecek miyiz?
Yunus gezileri Goalıların başlıca geçim kaynaklarından biri olmuş. Buraya gelen her ziyaretçi ilkel bir gezinti teknesine binip denizlerin en cana yakın hayvanlarını görebilmeyi umuyor. Genellikle çoğu da gün doğumunda açılan balıkçı tekneleriyle oynaşan birkaç yunusa denk geliyor. Tabii kaptanlıkta olduğu kadar yunus gözcülüğünde de uzmanlaşan biri şart.
Evet. Ya en az bir... Evet, tam karşıda.
Yunusları uzaktan da olsa gördükten sonra bu ilkel kayıklar yolcularını Palolem koylarında biraz daha gezdiriyor.
जुल्फ खुली है रेशम रेशम, ये तो इशारे हैं। अकलो होश नमी दानम, हम है दिल है और जानम, बस दीवानगी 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 है, ना कोई रहज़न ना रहबर, ये इल्जाम लगे किस पर, बस दीवानगी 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 है।
Kıyıları ve doğal hayatı denizden görmek, sabah serinliğinde denizin üstünde sakin bir gezinti yapmak gezginlerimizin oldukça hoşuna gitmiş gibi.
Come on, make some noise and say, Om Shanti Om.
Gezginlerimiz için saat Goa'dan ayrılma saati. Palolem kumsalından ayrılmak onlar için hiç kolay olmasa da gidecekleri rotada onları yepyeni maceralar bekliyor.
Palolem'den Madgaon tren istasyonuna geldik. Ee, biliyorsunuz bekleme listesindeydik. Yukarı çıktık, sorduk ve çok mutluyuz çünkü yerlerimiz konfirme olmuş. Bu akşamki yedi buçuk Cochin treninde yerlerimiz var. Ee, şimdi bu şehri biraz gezeceğiz. Ondan sonra geri dönüp trenimize binip yola çıkacağız. Bu ikinci trenimiz olacak. Biraz daha uzun. İlki fena geçmemişti. Bakalım bu nasıl geçecek. Ne diyorsunuz?
Çok iyi.
Güney Hindistan'da Goa eyaletine bağlı bir şehir olan Madgaon, eyaletin en büyük ikinci şehri. Portekiz izleriyle donatılmış olan bu şehir gezginlerimize fotoğraf açısından çok elverişli bir ortam sunuyor.
Madgaon, Güney Hindistan'da ekonomik ve kültürel yönlerden hızla büyüyen bir şehir olarak değerlendiriliyor. Bu akşam gezginlerimizin bir sonraki duraklarına seyahat etmek üzere gidecekleri tren istasyonu da tüm Hindistan'daki en büyük ve en önemli tren istasyonlarından biri. Madgaon aynı zamanda Goa'nın kültür başkenti. Tüm Goa eyaletinin kültürel aktivitelerinin yanı sıra Uluslararası Hindistan Film Festivali de Madgaon'daki kültür merkezini kullanıyor. Sahip olduğu büyük marketler sayesinde baharat, kurutulmuş balık gibi malların satışında çok canlı bir pazara sahip olan şehir, gezginlerimizin objektiflerine de canlı kareler yansıtıyor.
Şu anda Madgaon sokaklarında dolaşıyoruz. E, fotoğraf çekiyoruz. Eski otobüsler var. E, ve hakikaten ilginç e, fotoğrafları, portreleri çekecek insanlar var.
Çok dinamiyiz. Harikayız.
Bomba gibiyiz.
Bomba gibiyiz.
Hani yorgunluk kardeşim ya.
<laughs>
Yorgunluktan ölüyoruz.
Çok yorulduk. Çok.
Evet.
Acayip sıcak. Yani sıcağı gösterecek bir şey olması lazım. Sadece yüzümüzün çökmesinden ve belki terden anlaşılabilir. Müthiş sıcak. Yani acayip sıcak. O kadar olur.
Bir de üç dört saatlik bir yürüyüş yaptık. O da bizi bayağı bir yordu.
Evet, Palolem'den buradaki işimiz bitti. Artık başka bir eyalete geçiyoruz. Kerala eyaletine gidiyoruz.
Haftaya fotoğraf gezgini Hindistan cevizi ülkesi Kerala'ya gidiyor, Umman Denizi'nin kıyısındaki doğal güzellikleri sizlere ulaştırıyor. Gezgin dörtlünün Kerala'ya vardıktan hemen sonra çıktıkları ufak gezinti sürprizleriyle onları büyülüyor. Günler geçtikçe fotoğraf gezginleri Hindistan'ı daha da yakından tanıyor. Cochin şehrinin kendine özgü balıkçılık yöntemleri, geleneksel Kerala dansının perde arkası ve daha fazlası haftaya fotoğraf gezgininde.